Yunanistan tüm sistemi çökerten silahı bulmaya çalışıyor. Attika'da merkez antene kim saldırdı? Yunanistan'da aniden baş gösteren sinyal kesintileri hava sahasını felç etti. Ülke genelinde iletişim sistemleri çökerken Yunan savaş jetleri saatler boyunca F I R hattında uçamadı. Avrupa ve İsrail'in desteğiyle Türkiye'ye karşı silahlanırken pervasız davranan Atina yönetimi birdenbire yolcu uçaklarını, hatta savaş jetlerini bile uçurmaktan aciz kaldı. Atina basınına göre frekanslarda gözlemlenen gürültü sürekli ve istemsiz bir emisyon şeklindeydi. Yunan Sivil Havacılık Otoritesi yetkilisi pilot Grigoris Konstantellos ise yaşadıkları karmaşayı şöyle anlattı.
Hava sahamızda iletişim sistemlerinin devre dışı kalması daha önce benzeri görülmemiş bir durum. Bunun bir arıza mı yoksa siber saldırı gibi kötü niyetli bir müdahale mi olduğunu bilmiyoruz.
Yunanistan'ın ünlü telsiz ve frekans uzmanlarından Thodoris Giamtsidi'ye göre merkez antenlere bilinmeyen bir vericiden saldırı yapıldı.
Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Gerçekten inanılmaz. Bu kadar yaygın bir telekomünikasyon engellemesinin emsali yok. Ancak düşman verici biz onu tespit etmeden önce yayını durdurursa o zaman farklı bir şeyden bahsediyoruz demektir. Belki de olası bir asimetrik tehdit söz konusu olabilir. Yaşanan durumun teknik bir arızadan mı yoksa dış müdahaleden mi kaynaklandığı ise hala netlik kazanmış değil.